Bu din zilleti kabul etmez. Bu din La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediğin anda sana yeryüzünün en büyük payesini verir. En büyük izzetini verir. Zillet, tevazu arasında derin çizgi var. Übey bin Kâb yürürken başını öne eğiyor. Hazreti Ömer Efendimiz tokadı vuruyor ensesine. Öyle değil diyor. Takva insanın boynunda değil, omuzunda değil. Kaldır başını, omuzlarını ger, öyle yürü. Münafıkların arasında yürürken başını kaldırıp yürüyeceksin. Ama Müslüman mahallesine girdiğin zaman, fukaranın, mazlumun arasında yürürken Üstad Necip Fazıl'ın şu ifadesini unutmayacaksın. Ellerime uzanan dudakları tepeyim. Allah diyen gel seni ayağından öpeyim. Mazluma karşı, ezilene karşı, Allahu Ekber diyene karşı tavrımız, duruşumuz budur. Müslüman kabadayı değildir. Ama gözünün önünde Rabbimin kitabına, Müslüman kadının örtüsüne bir haydut, bir Allah ve Resul düşmanı elini uzattığı zaman Müslüman zalime haddini bildiren adamdır.